Merhaba fen severler. Bugün sizlerle beraber basınç ünitemizin son konusu olan gazlarda basıncı işleyeceğiz. Özellikle de açık hava basıncından bahsedeceğiz. Yalnız açık hava basıncını daha iyi anlayabilmemizin yolu kapalı kaplardaki gaz basıncını anlamamızdır. Çünkü açık hava basıncı ile ikisini karşılaştıracaklar. Şimdi kapalı kaplarla başlayalım. Buradan soru beklemiyoruz ama dediğim gibi açık hava basıncı soruları buradan gelecektir. Buradan imalı olarak gelecektir. Şimdi kapalı kaplardaki gazları sıkıştırırsak, mesela burada bir gaz var. Taneciklerini görüyoruz değil mi? Bu tanecikler sıkıştırılınca ne olacaktır? Birbirlerine yaklaşacaklardır. Yaklaştıkça birlikten kuvvet doğar ve basınç artar ve kapağı fırlatırsınız. Bunu tonlarca kez denemişsinizdir. Şimdi siz ne yaptınız burada? Kapalı bir kap vardı. Kapalı kabın iç basıncını arttırdınız. Yani buradaki iç basınç arttı. Gazı sıkıştırarak. Peki dışarıda açık hava var. Ortamı değiştirmediniz. Yani dağın başına çıkmadınız, aşağıya inmediniz. Açık hava aynı. Eskiden denge vardı. Kimse kimseyi ittirmiyordu. Ama şu an dengeyi bozdunuz. İç basıncı arttırdınız ve kapağı fırlattınız. Yani açık hava basıncını yendiniz burada. Kapalı kap açık hava basıncına karşı. Aynı şekilde burada sıkıştırma işlemleri yaptığınızda bakın tanecikler nasıl birbirine yaklaşıyor. Bu da demek oluyor ki kapalı kapları sıkıştırdıkça basınç artar. Aynı şekilde bu şırıngayı sıkıştırdığınızda da bunu yaşarsınız. Hatta bazen balonunuz patlar. O balonu ağzınızda küçük baloncuklara çevirirsiniz. Çevire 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 onların hacmini daraltırsınız. Hacim daralınca basınç artar ve kendiliğinden pat diye patlar. Demek kapalı kapların hacmini küçültürsek basınç artar. Tam tersi hacmini arttırsak basınç azalır. Peki kapalı kaplarda mesela bu tüpün hacmini sen değiştiremezsin ki. Yani nasıl sıkıştıracaksın? Sert çelik, sağlam bir yapısı var. Taneciklerine gereğinden fazla bir gaz pompalaması yapılırsa, yani normalde bu kadar alacakken daha fazla tanecik doldurursanız bu tüp patlayabilir. Yani içerideki basınç tanecik sayısıyla ilgilidir. Tanecik sayısını ne kadar arttırırsanız basınç artar. Örnek LPG'li arabalar var ya, LPG'ye bastın bastın dırırırt diye bir ses geliyor. Devam ettin, işte basınç artar. LPG'li araçlar patlama ihtimali doğurur. Aynı şekilde bir tüpün yanında bir ateş, bir alev yandığında bu tanecikler şöyle yanlarında çizgi koyarlar genelde. Bir çizgiyken 2-3 çizgiye çıktıysa anlayın tanecikler daha da hızlandı demektir. Taneciklerin hızlanması demek bu çeperlere basıncı artar ve patlama ihtimali artacaktır. Yani demek ki tanecik sayısının artması ve sıcaklığın artması kapalı kapların basıncını arttırıyor. Yine aynı şekilde LPG'li araçlar yazın işte atıyorum veya AVM'lerde alt kata alınmaz. Sıcaklıkta patlama ihtimali var diye. Demek kapalı kapları ben hacmini küçülterek Hacmini küçülterek, tanecik sayısını arttırarak ve etrafından ısı vererek basıncını arttırabiliyorum. Peki kapalı kaplara ben gaz pompaladığımda ne olacaktır? Gazlar da sıvılar gibi üzerlerine uygulanan basıncı her yöne eşit olarak iletecektir. Yani bu sibobundan buradan ön taraftan subap, sibop neyse işte. Oradan hava pompaladığınızda tekerin her yerindeki basınç aynı olacaktır. Yani teker bir taraftan bombe falan yapmayacaktır. Balon şişirirken de öyle. Her yere eşit basınç dağıtıyor. Buradan futbol topunu şişirdiğinizde, pilates topunu neyi şişiriyorsanız işte bu toplar içine gazı alınca her yere eşit basınç yapacaktır. Yani son zamanlarda bu da moda oldu. Buradaki balonların havası inik bir şekilde dururken içinde gaz var bunun. Şu an ben buraya bir cümle yazdım ama içinde tanecikler var. Şuradan pistonu içeriye doğru ittirdiğiniz zaman hatırlarsak kapalı kaplarda hacmi küçültürsen basınç ne oluyordu? Artıyordu. Basınç artınca ne olacaktır? Buradaki tanecikler balonlara, balonların havası yoktu dikkat edin. Balonlara bakıyorum, aha eşit büyüklükte artmışlar. Ha demek ki sen buradan bir basınç uyguladığında gazlar bunu her yere eşit olarak dağıttığı için balonlar eşit şişkinliğe ulaşacaktır. Bunları tek tek okumanın anlamı yok. Muhabbet bu kadar. Peki bununla ilgili Milli Eğitim'in örnek sorusuna bakalım. Gördüğünüz gibi kapalı bir kap var ve içinde ne var? Gaz var. İçi gaz dolu. Siz soruyu durdurun, okuyun, yapmaya çalışın. Ben buradan anlatacağım hızlıca. Şimdi siz burada vanaları açtığınız zaman ne olacak diyor bu pervanelerin dönüş hızı. Peki az önceki sayfada ne öğrendik? Gazlar basıncı aynen eşit olarak iletir. Tamam, eşit olarak iletecekse bunların hepsinin dönüş hızı birbirine eşit olacaktır. Bu kadar basit. Fazla kurcalamayın. Yani alttaki daha hızlı döner. O sıvıların basıncı değil ki bu. Yani buradan su fışkırsaydı derdim ki L daha hızlı döner. Ama su hani sıvılarda derinliğe bakıyorduk ya. Burada derinliğe falan bakmak yok. Gazlar her yere eşit iletir. Bitti. Tamam. Aman dikkat gençler. Yani içinde ne varsa ona göre bir yorum yapın. Kafanızı kendinize göre soruyu uydurmayın. Yani soruyu düzgün okuyun. Oradaki çakalca şeyi yakalayın. Gaz mı? Sıvı mı? Katı mı? Tamam. Devam edelim. Gazların basıncı iletmesine dair, hatta sıvılarda iletiyor dedik ya. İşte onlarla ilgili ortak bir soru. İçinde su bulunan damacana veya böyle esnek zar var, burada bir balon var. Elimizle bastırırsak içeride bir gaz var. Değil mi? Şurada görüyoruz değil mi? Şurada bir gaz var. Peki ben bunu buradan bastırırsam gazların hacmini ne yaparım? Küçültürüm. Gazların hacmi küçülünce basınç artar. Doğru. Basıncı o zaman aşağıdaki suya iletir. Peki şurayı da hatırlatalım. Sıvılar da üzerlerine uygulanan basıncı her yöne eşit olarak iletir. Pascal prensibi. Öğrenmiştik bunu zaten. Buradaki basınç buradan fışkıracaktır ve pipetten dışarıya su fışkıracaktır. Ben ne anladım burada? Burada hem gazlar hem de sıvılar basıncı eşit olarak iletir. İkisi beraber var. Damacana. Bakın damacana pompasını yukarıdan bastırdığınızda şurada bir hava var değil mi? Ne kadar azsa o kadar çabuk çıkar bu su. O havayı sıkıştırmaya başlarsınız. Sıkışan bu kapalı kabın basıncı ne olur? Artar.
Kapalı kaptaki basınç artar. Basınç artınca öğrendik. Gazlar basıncı her yere iletir ve aşağıdaki suya iletir. Sular da yani sıvılar da basıncı her yere ilettiği için su buradan ilerler ve damacanızdan dışarıya çıkar. Ne öğrendim yine? Gazlar ve sıvılar basıncı aynen iletirler. Yeter ki siz oradaki gazı bir sıkıştırın bakalım neler oluyor görürsünüz. Aynısı parfüm şişesinde de var. Yukarıdan bastırıyorsunuz bu damacanadaki gibi. İçerideki gazı sıkıştırdıkça basınç artıyor. O gaz basıncını sıvıya, sıvı da o borudan dışarı çıkıp fışkırıyor. İşte zamanın çıkan TEOG sorusu. Buradaki az önceki resimde gördüğümüzün aynısı var. Esnek bir zar var. Bu zara yukarıdan bastırdığımızda içerideki gaz var. Bu gazı ne yaparım? Sıkıştırırım. Sıkışan gazın basıncı ne olur? Artar. O zaman buradaki gaz basıncını sıvıya iletir. Sıvı da buradan bulduğu boşluktan dışarıya çıkacaktır. Yani sıvılar ve gazlar basıncı aynen iletir deneyinin sorulmaya çalışmış hali bu kadar. Şimdi kapalı kaplara örnek verelim. Bir sürü örnek var. Yani burada parfüm şişesinden falan bahsettik ama işte oksijen tüpü falan var işte. Say say bitmez. Şunu şuraya alayım. Bu örneği görelim geçelim. Fazla uğraşmayalım. Kapalı kapların basıncını ölçen bir alet varmış. Adı manometre. Buradan soru beklemiyoruz ama bir aşinalık olsun, bir duyduk diyelim yani. Tamam. Düdüklü tencere, yangın söndürme tüpü, parfüm, araba lastiği, evimizdeki tüpler, futbol topu say say bitmez. Bu manometre de onların basıncını ölçüyormuş. Yani bu tüpün belli bir basıncı olacak ki ona göre doldurmayı kesecekler. Tamam. Şimdi gelelim asıl konumuza. Asıl konumuz ne? Açık hava basıncı. Açık hava basıncı şu demek. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı kuvvete açık hava basıncı denir. Yani havanın bir ağırlığı var. O ağırlığa göre. Buna diğer adı atmosfer basıncı. Peki bu ağırlık nerede daha fazla olacaktır? Yani bu dağın tepesinde mi yoksa aşağıda mı daha fazla? Tabii ki de aşağıda. Çünkü üzerinizdeki bakın hava taneciklerini çizmeye çalıştım. Üzerinizde çok daha fazla hava taneciği var. Demek ki aşağılara indikçe açık hava basıncı ne olacaktır? Artacaktır. Yani maden ocağında mı daha çok basınç var? Dağın tepesinde mi? Maden ocağında. Hani bu öğrenciler nedense bu dağın tepesine çıkınca basınç artacakmış gibi geliyor. Hani arabayla çıkarken hocam kulağımıza bir şeyler oluyor. Ben anlatacağım bunu ama hani dağın tepesine çıktığınızda bakın üzerinizdeki hava ne kadar az. Bakın şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu bir havuz olarak hayal edin bu dünyayı. Atmosferden havuza atlıyorsunuz. Yani atmosferin üstünden, aydan, uzaydan geldiniz, dünyanın içine giriyorsunuz. Hani sıvılarda derinlik arttıkça üzerindeki sıvı arttığı için basınç artıyordu ya. Bu da aynı şey. Aşağılara indikçe üzerinizdeki hava miktarı artacağı için basınç artar. Çok kolaydır, aman dikkat. Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıktıkça açık hava basıncı ne olacaktır? Dağın tepesine doğru çıktıkça üzerimizdeki hava azaldığı için açık hava basıncı azalacaktır. Şimdi Milli Eğitim'in en çok sevdiği şeye gelin. Yani daha doğrusu test kaynaklarında hep gördüğümüz şeyler. Açık hava basıncını ispatlayan deneyler. Etkilerini göstermeye çalışıyor. Şimdi ben size ne demiştim en başta? Açık hava basıncını anlamak istiyorsak kapalı kaplardan yardım alacağız.
Şimdi kapalı kaplardan bir tanesi. Şu an ağzında kapak var diye hayal edelim. Şişede bir yamulma var mı? Yok. Çünkü içinde tanecikler eşit bir şekilde yayılmış. Ben gitmişim. Şişenin içindeki havayı çekmişim. Yani içindeki tanecikleri bir anda azaltmışım. İçindeki havayı ben çekersem, buradaki tanecikleri çıkarırsam, bir başa bir daha geri dönelim. Bir şey atladık. Tanecikler varken içerideki basınçla dışarıdaki basınç birbirine eşitti. Yani açık hava basıncı bu şişeyi büzüştüremiyordu. Ama ben içindeki havayı çektim. İçindeki havayı çekince içerideki basınç baya baya bir azaldı. Hatta belki hiç kalmadı. Açık hava basıncı içerideki basınç. Açık hava basıncı daha büyük olduğu için ne yaptı? Şişeyi yamulttu. Şişe direnmeye çalışıyor ama içerideki gazın basıncını azalttım. Yani dışarıdan açık hava basıncı geldi ve büktü. Ha, demek ki açık hava basıncı diye bir şey varmış. İspat. Hurçlar. İçine biliyorsunuz yorgan, döşek bir şeyler koyuluyor. Çok alan kapladığı için buraya elektrikli süpürgeyi taktığınızda içinden havayı çektiğinizde, bakın hava çekilmeden önce kapalı bir kap vardı burada. Bu kabın basıncıyla açık hava basıncı birbirine eşitti. Bu kap aynen duruyordu. Biz ne yaptık? İçerideki kapalı kabın havasını çektik. Yani içerideki basınç şu kadarcık bir şey kaldı. Açık hava basıncında bir değişiklik yok. Bakın bu boylar aynı. Açık hava basıncı kapalı kabı yenince onu ne yaptı? Büzüştürdü. Yani kapalı ve açık karşılaştırması, tamam. Hurç içindeki hava çekildikten sonra açık hava basıncı hurcu içeriye doğru ittirir ve eşyalarımızı sıkıştırır. Peki devam. Başka buna örnek çok var. Bakın pipette içtiniz meyve suyunu. Dibinde kalan son damla bile çekmeye çalışıyorsunuz ya o damlacığı alayım derken. Siz o damlacığı alacağım derken içindeki havayı çekiyorsunuz içinize. Daha önce neydi? İçerideki basınçla dışarıdaki basınç birbirine eşitti. Şişede bir bükülme yoktu ama siz o eşitliği ne yaptınız? Bozdunuz. İçinden havayı çıkardınız. Açık hava basıncını tekrar çizeyim. Bakın okların boyu aynıydı daha önce. Açık hava basıncında bir değişiklik yok ama içerideki ok küçüldü. Niye? Sen kapalı kabın hacmini, pardon, kapalı kabın taneciğini içine çektin ve basıncını azalttın. Aynı şeyi burada da yapabilirsiniz. Bunları genelde presleme makinesinde yapıyorlar. İçinden havayı çıkardığınız zaman hop açık hava basıncı onu ne yapacaktır? Yukarıdan aşağı bastırıp büzüştürecektir. Peki resim çok güzel çıkmamış ama şöyle yaklaştırayım. Klasik damacana deneyi. Şimdi damacananın içerisinde bir hava var değil mi? Bu havayla açık hava basıncı arasında bir eşitlik var. Damacanada herhangi bir büzülme yok. Ben bunun içine kolonya döktüm. Öğrencimin burada ateş atmasını görüyorsunuz içine. Bir kağıt parçasını attı ve içinde alev çıkardı. Bu alev ne yaptı? Bir, hem ısınan hava burayı terk etti. Bu birinci özellik. Isınan hava daima yukarıya çıkar. İki, içerideki oksijeni tüketti. İçeride, yani siz gittiniz damacananın içindeki tanecikleri azalttınız. O zaman damacananın içindeki basınç ne olacaktır? Azalacaktır. Damacananın basıncını azalttın. Bir de ağzını kapattın içine bir daha hava girmesin diye. Çünkü hava yok. Dışarıdan da açık hava basıncı o damacanayı ne yaptı? Büzüştürdü. O zaman gelelim buraya. Sonuç olarak şişe, damacana, kutu, hurç gibi maddeleri içeri doğru çöküyorsa, bu maddeler içeri çöküyorsa dış basınç yani açık hava basıncı iç basınçtan daha fazladır.
İç basınç niye azaldı? Sen azalttın. Havasını çektin çünkü içinden. Tamam mı? Öyle bükme işlemleri yapılabilir. Demek ki bir şey bükülüyorsa anlayın açık hava basıncı daha fazladır. Peki her zaman açık hava basıncı mı? Yani her zaman kapalı kap mı kaybedecek? Hayır. Bakın burada bir tane kağıdı almışlar. Bardağın dibine koymuşlar şuraya. Sonra bardağı ters çevirip içine daldırdığında bir bakmışlar ki kağıt ıslanmıyor. Bu ıslanmama sebebi ne? Çünkü burada kapalı bir gaz vardı. Bu kapalı gaz içeriye, biliyorsunuz o da basınç yapacaktır. Suyun girmesini engellemek isteyecektir. Şuraya attığınız zaman. Şurada kapalı gaz suyun içeri girmesini engelleyecek. Demek ki burada bu sefer kazanan kapalı gaz. Kapalı hava kazandı. Yani bardak suya daldırıldığında içerisinde kalan hava basıncı suyun basıncından fazladır. Yani suyun içeri girmesini engellemiştir. İttirmiştir suyu. Bu soru değişik. Yani pek beklemiyorum ama bir yerde Milli Eğitim'de örnek sorularında görünce karşınıza getirmek istedim. Bu kağıt niye ıslanmaz diye bir soru gelirse anlayın. Bu sefer kapalı gaz sayesinde. Peki açık hava basıncının etkilerini, yani açık hava basıncı sayesinde neler yapabilirim? İkinci bölüme geçelim. Maddeleri büzüştürdüm. Bir de şu. Bakın tulumbalardan su çekme. Şimdi tulumbaları şöyle hayal edelim. Etrafında yine açık hava basıncı var. Bir de tulumbanın içerisinde şurada kapalı bir gaz var, görüyor musunuz? Bu kapalı gaz suyun yukarı çıkmasını engelliyor. Açık hava basıncı yukarı çıkmasını istiyor. Şu an bir denge var. Ben bu dengeyi ne yapacağım yine? Bozacağım. Ya koskoca açık hava basıncını değiştiremem. Yani dağın tepesine mi gideyim bunun için? Hayır. Yine gideceğim, kapalı gaza müdahale edeceğim. Gideceğim. Tulumbadan su çekilirken öncelikle üst bölmedeki hava boşaltılır. Bakın şurada kol var ya, yukarı aşağı yaptığınızda buradaki hava dışarı çıkmaya başlar. Siz buradaki havanın taneciklerini azaltırsanız basınç ne olacaktır? Kapalı kabın basıncı azalacaktır. Buradaki basınç azalınca açık hava basıncı da suyu ittirmeye başlayacaktır yukarıya doğru. Bakın ne kadar hava azalmış. Hava çoktu. Havayı azalttım ben. Buradaki basınç, şu kapalı kabın basıncı azaldı. Bu basıncı azalttım. Açık hava basıncı da suyu ne yaptı? Yukarıya doğru ittirdi. Tamam mıyız? Havanın boşalmasıyla birlikte iç basınç azalır. Açık hava basıncının etkisiyle su yukarı doğru çıkar. Bakın sıvıyı hareket ettirdim açık hava basıncı sayesinde. Bu deneyler sınıflarda çok yapılıyor. Aynı mantık burada da var. Mum yakılmış, böyle kırmızı bir suya koymuş ki hani deneyi görelim diye. Sonra mumun üzerine bir tane bardak geçirilmiş. Şöyle yaklaştıralım yine. Bu bardak içinde bir kapalı bir gaz var değil mi yine? Bu mum burada yanarken bu gazı ne yapacak yine? Tüketecek. Yani iç basınç yine ne olacak? Azalacak. Yani bardağın içindeki basınç azalınca açık hava basıncı diyecek ki o zaman ben bu sıvıyı alırım, bardağın içine doğru yavaş yavaş ittiririm. Yani kapalı gazın taneciklerini azalttınız. Kapalı gazın taneciklerini azalttınız. Tanecikleri azalınca da basınç azaldı. Açık hava basıncı ittirdi suyu.
Peki okuyalım. Bardağın içerisine konulan mum alevi bardak içindeki iç basıncı azaltır. Azalan iç basınca karşılık açık hava basıncı tabaktaki suyu ne yapar? Bardağın içine doğru ittirir. Olay bu. Aynı şekilde pipetle su içerken, bakın bu pipet ağzı açık bir bardak var. Siz sanıyorsunuz ki suyu ben çektim. Hayır, sıvıyı siz çekmediniz acı içeriye. Olay şu. Şu pipetin içerisinde şu an bir kapalı bir gaz var. Bu kapalı gaz suyun veya o sıvının ağzımıza doğru yukarı çıkmasını engelliyor. Açık hava basıncı da içeri girsin diye uğraşıyor. Yani şöyle bir durum var. Renkler biraz koyu olduğu için belli olmuyor. Açık hava basıncı suyu ittirmeye çalışıyor ağzımıza doğru gitsin diye. Bu kapalı gaz da hayır diye girmeyecek diyor. Eşitlik var değil mi? Siz gittiniz ağzınızla diye buradaki havayı çektiniz. Buradaki havayı çekerseniz buradaki yani o pipetin içindeki basınç ne olacaktır? Azalacaktır. Basınç azaldığı için de açık hava basıncı suyu ittirecektir ve ağzınıza doğru gitmeye başlayacaktır. Okuyalım. Sonra buradan da bir şeyden bahsedeceğim. Ağzı açık bir kaptan pipetle içecek içerken pipetin içindeki havayı içimize çekince, pipet içindeki basınç azalır. Kapta bulunan sıvı virgül açık hava basıncının etkisiyle kendiliğinden ağzımıza doğru ulaşır. Bakın bunu şeylerde yapıyorlar. Belki burası size değişik geldi yani. Tamam da bu ne? Bu bakın şurada yine arabalardan veya bir tankerden herhangi bir yerden benzin çekmek için kullanabilirsiniz bunu. Benzin ya da su çekmek için. Biz eskiden yapardık. Su kuyuları yokken böyle tankerimiz vardı. Tankerin ağzı açıktı. Buradan içeri bir boru daldırıyorduk şöyle hortum. Şimdi tarla sulanacak ya. Suyun dışarı çıkmasını istiyorum ben. Ama açık hava basıncı dışarı çıksın diye ittiriyor. Ama bu ağızdan da hayır çıkmayacak muhabbeti var. O zaman benim şuradaki havayı ne yapmam lazım diye aynı pipetteki gibi kendime çekmem lazım. Bakın bu adam hortumu bağlamış. Hortumun şu bölgesinde hava var, gördünüz mü? Bu havayı çekecek, çekecek, çekecek. Tabi bu arada su, sıvı, benzin, mazot neyse ilerleyecek. Havayı çektikten sonra buradaki basıncı azaltacak. Buradaki basınç azalınca açık hava basıncı burada benzin ittirecek ve kendiliğinden akmaya başlayacak. Yani arabanın deposundaki benzini siz hiçbir motoru kullanmadan diye içi öndeki havayı alarak, öndeki havayı almanızın sebebini bir daha söylüyorum. Basıncı azaltacaksınız. Kimin? Kapalı kabın. Sonra açık hava basıncı arkadan ittirecek ve su dışarı çıkacak. Yani sıvıyı hareketlendireceksiniz. Peki pipete geri dönelim. Veya benzin olayına geri dönelim. Kapak kapalıyken yapsam aynı deneyi. Acaba bu hortumdan yani bu pipetten sıvı kendiliğinden çıkar mı diye. Hani bu tankerin ağzı açık demiştim ya ben. Sıvı kendine çıkamazdı. Niye? Sen buradaki havayı çekerdin. Tamam, sana düşen görevi yaptın. Ama açık hava basıncı ittirecek boşluk bulamıyor ki kendine. Nereden çıkacak? İttirecek yer bulamıyor. Ağzı kapalı kaplarda böyle bir mevzu olmaz. Ağzında illaki minik de olsa bir açıklık olmalı. Açık hava basıncı arkadan ittirmesi için.
Ağzı kapalı bir kapta ise aynı etkiyi göremeyiz. Çünkü açık hava basıncının etkileyebileceği bir açıklığa ihtiyacı vardır. O açıklıktan gitmesi lazım. Anlaşıldı mı? Peki o zaman yine geldik açık hava basıncının etkilerinden ikinci bölümün genel tanımına bakalım. Diyor ki sıvıların hareketliliğini sağlamak için önündeki diğer bir gazın basıncının azaltılması gerekir. O diğer gaz ne? Şunlar. Pipetteki, şu borudaki gaz. Bu sayede açık hava basıncı sıvıya kuvvet uygulayarak sıvının taşınmasını sağlar. Peki açık hava basıncının etkileri 3. Herhangi bir cismi bir yere yapıştırmak. Mesela lavabo pompası, vantuz düz bir zeminin üzerine koyulur. İçinde bunun bir gaz var değil mi gençler? Kapalı bir kap ve içinde gaz var. Benim ne yapmam lazım? Bu gazı veya bunun içinde de gaz vardır. Düz zemine koyarak böyle bastırdığınız zaman veya pompayı aşağı doğru bastırdığınız zaman bu gaz buradan çıkar gider. Bu gaz buradan çıkar gider. Gaz çıkarsa buradaki kapalı kabın basıncı ne olur? Azalır. Kapalı kabın basıncı ne olur? Basınç azalır. Kapalı kabın basıncı azalınca meydan kime kalır sadece? Açık hava basıncına. Açık hava basıncı sağdan soldan bastırır ve oraya yapıştırırsınız. Vantuz duvara yapışır, askınızı asarsınız falan. Okuyorum ben yine. Lavabo pompası ve vantuzlar düz bir zemin üzerine konup üzerine kuvvet uygulanarak içindeki hava boşaltılır. Havayı çıkaracağım ki kapalı kap bana oradan engel olmasın diye. Açık hava basıncını dengeleyen basınç kaybolur. Ne o? Şu içerideki basınç kaybolur diyor. İçerideki tanecikleri dışarıya çıkardınız çünkü. Açık hava basıncının dışarıdan uygulayacağı kuvvet ile pompa ve vantuzu zemine yapıştırır ve güçlükle oradan kaldırılır. Aynısı çay bardağında oluyor. Şimdi siz çay tabağını, çay bardağını düzeltiyorum. Çay bardağını çay tabağına koyarken şurada bir hava var değil mi? Bu hava bardağa bastırdığınız zaman dışarıya doğru çıkar. Ve içeride basınç kalmaz. Açık hava basıncı da tabağı ittirir ve tabakla bardak birbirine yapışır. Hani böyle yapışıp beraber geliyorlar ya, çok başınıza gelmiştir. Okuyorum. Çay bardağı çay tabağına konulduğunda aralarındaki hava dışarı çıkar. Bu hava dışarı çıkar. Kapalı gaz. Tabağın alt kısmına etki eden açık hava basıncı nedeniyle tabak bardakla birlikte kalkar. Demek ki açık hava basıncının ne özelliği de var? Yapıştırma özelliği de var. Büktük, sıvıları hareket ettirdik, bir de yapıştırma özelliğini kullandık. Demek ki açık hava basıncı ile ilgili bize soru bu şekilde gelecektir. Ama tekrar söylüyorum, açık hava basıncını daima bu kapalı gazla karşılaştıracaklar. Tamam. Şimdi ilk videomuza son verelim. Açık hava basıncının etkilerine devam edeceğiz.